Gezegenlere yapılan ilk uzay, ziyaret, uzay aracı ziyaretlerinde Merkür'e Mariner on A B D yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz yetmiş dörtte gitmiş. Venüs'te de Venera dört S S C B on sekiz Ekim bin dokuz yüz altmış yedide gitmiş. Mars'a, ben isimlerini söylemeyeceğim, sadece tarihlerini söyleyeceğim. Mars'a on beş Temmuz bin dokuz yüz altmış beşte gitmiş. Jüpiter'e dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş üçte, Satürn'e bir Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuzda, Uranüs'e yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen altıda ve Neptün'e de yirmi beş Ağustos bin sekiz yüz, bin dokuz yüz seksen dokuzda gidilmiş. Burada bir füze var. Ve bir asteroide inen ilk uzay aracı da yine ismi gördüğünüz gibi on iki Şubat iki bin birde inmiş. Birinci itici güç olarak güneş ışınlarını kullanan uzay aracı da dokuz Temmuz iki bin onda yapılmış. Başka gök cisminden madde, madde getiren ilk uzay aracı da Genesis A B D yani sekiz Eylül iki bin dörtte Ay'a inmiş.